Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, benim anlamadığım bir şey var. Yanımda arkadaşım Asaf var, o bana öğretti. Arkadaşlar, böyle yapıyoruz ellerimizi. Bu nasıl oluyor? Yine
Ben öğrettim arkadaşlar. Evet, doğru söylüyor.
Arkadaşlar, böyle oluyor yani. Anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum ki.
Şunu da kendim öğrenmiştim çok eskiden. Ha. Dur bir. Böyle. Böyle. Bu ne? Sonra kolumuzu geri salladığımızda bu kadar oluyor. Benim kolum uzuyor bunu yaptığımda.
Şimdi salla. Uy.
Arkadaşlar, anlamıyorum. Ne olur bunu yorumlara yazın.
Arkadaşlar, Video yetmiyor, devamı kanalımızda.
Seviyorum, bay bay.